Evet sevgili öğrenciler, çok çok farklı bir etkinlikle karşınızdayız ve takipçimizle Kafa Topu 2 rövanşını yapacağız. Bakalım kim kazanacak? Gerçekten Aylak Abaküs bizi yenmişti ama artık bizim onu yenmemiz lazım ve mücadeleye başladık.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Evet, 3 maç yapacağız ve bakalım kim kazanacak diyoruz.
Ve zorlu mücadele başladı. İyi vurursa gol olur.
Ve evet, golü yedik.
İlk gol geldi.
<laughs> Ama yeneceğimize inanıyorum.
Ağları deldi.
Kendisi bayağı antrenman yapmıştı. Bizi yenmiş ama yine de hırslanmış.
Orada golü var. İşte gol.
Evet, 2-1 oldu.
İşte gol.
Bakalım Sözel Akademi olarak yenebilecek miyiz? Evet, şike mi yapıyoruz diye soracaksınız artık bu golden sonra ama hayır, yapmıyoruz.
Maalesef ki kendi kalesine gol attı.
Kendi kendi kalesine atıyor şu anda.
Yeşil duvarla kendi kalesi. Şimdiden goller yağdı.
Evet.
Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Direkt.
Evet, kendi kaleme atacağım.
Zıp zıp zıplıyor.
Hayır, maalesef.
Rakibin işi zor.
Hayır, hayır. Gol yemek istemiyorum.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini son bırakıyor.
Ve bakalım. Şu anda evet, gol yedik.
Kafayla attı.
Olsun, olsun.
Gol, gol kafayla.
Hala öndeyiz. Şöyle, evet.
Sürekli 90'ı görüyor.
Bu gol kaçmaz diyoruz ve evet.
Top kalenin oldukça üstüne düştü. Top ağlarda ve gol.
Yani evet, çok güzel bir gol. Şu şekilde devam ediyoruz ve evet sevgili öğrenciler, rövanşı alıyoruz gibime geliyor.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçın yarıda attığı gol iyi vuruş. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Bakalım. Hadi ya.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Bu fark kapanabilir.
Hayır, kapamayacak.
Topu havada tuttu. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor.
<laughs> Aha, gol yedik.
Bir kafa ve gol!
Olsun.
Maçta son düzlüğe girildi.
İlk maçı kaybetmiştik ama sanırım bu maçı kazanacağız ve 3 maç yapacağız.
Birden havalandırdı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
2 olan kazanacak tabii ki de. Şu an 1-0 öne geç.
Mustafa basıldı.
Oo, bak beni buz yaptı.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Taş etti buz etti beni diyoruz ama olsun şöyle.
Top direkten döndü.
Evet ve attık golü.
Büyük kafayla attı. Gol, gol kafayla. İyi vurdu. Maçın bitimine 10 saniye kaldı.
Allah, golü yiyoruz herhalde.
Kafayla şut çıkardı. Ceza sahasına doğru.
Biz özel bir güç kullanmadık şu ana kadar ve çok güzel gidiyoruz.
Maçta son anlar. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
<laughs>
Hakem son düdüğü çaldı.
Evet, bu maçı kazandık ve şimdi bir maç daha kazanmamız lazım.
Adeta gol yağmuru indirdi.
Şöyle bunu devam ettireceğiz. Yok, sandık mandık açmayalım şöyle. Evet, bir meydan oku daha diyelim bakalım. Kabul etsin sayın takipçimiz. Çok güzel gidiyor bu arada. 1-0 öndeyiz. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Evet, çok merak ediyoruz. Evet, sevgili arkadaşımıza gönderdik. Bakalım.
Evet, kabul ettiği anda başlayacak. Yani böyle az önce bir konu tekrar çalışması yaptık. Bunun ardından oyun hocam ne yapıyorsunuz dediğinizi duyar gibiyim ama sevgili öğrenciler sonuçta yani oyun da oynayacağız, ders de çalışacağız, etkinlik de yapacağız yani, değil mi? Böyle de bir durum var. Evet, o beni davet etti. Şimdi kabul edelim. Hadi bakalım. Evet. Evet, Sözel Akademi olarak Aylak Abaküs'ü, Baykuş'u yeneceğiz.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Bakalım. Aylak Abaküs.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Hadi bakalım. Şöyle bir.
Kaleye baktı ve şut. Maç golle başladı.
Evet, çok güzel gol attım. Evet, 1-0 öndeyiz. Bu maçı da alırsak gerçekten çok önemli bir zafer elde etmiş olacağız ama biraz erken sevindik.
Havadan vurdu. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. İşte gol! İşte gol!
Şöyle emoji gönderip moral bozalım.
Bu kez kafayla gol geldi.
<laughs> Evet, şöyle bir emoji daha.
Alttan gol amaçlıyor. Kafa vuruşu geldi.
Evet.
Büyük kafa kullandı.
Tüh, kendi kalemize gol attık.
Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Hayır, hayır.
Top ağlarla buluştu.
Gol yedik.
Maç bol gollü başladı.
Ama olsun, daha var. Evet, kendi kalemize atıyoruz.
Hayır, hayır, tribünler gülücük kendi kalesine attı.
Hocam ne yapıyorsunuz dediğinizi duyar gibiyim ama yapacak bir şey yok sevgili gençler.
Kafasıyla vurdu. Sub-Zero misali buzlandı.
Evet, bayağı bizi buz yaptı. Ama biz hadi ya.
Maçı bir kafa ve gol.
Maç nasıl çevireceğiz ya? Hadi bakalım.
Golü üstten arıyor.
Çevireceğime inanıyorum.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali. Bu nasıl gol geldi havalara.
Vallahi şu anda çok kötü.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
<laughs> Gol yiyoruz. Bakalım ve tüh.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Top direkten döndü.
Şöyle yaparsak. Evet, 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 evet.
Maçın son 30 saniyesi.
Hadi gol atacağım. İnanıyorum, inanıyorum. Evet, attık.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Güzel. Hadi daha var. Belki kurtarırız maçı. Şöyle biraz. Evet, evet. Gol geliyor.
Şansını üst taraftan deniyor.
Hayır, yemek istemiyoruz.
Kendi kalesini yokluyor.
Evet. Çok güzel. Hadi o da gol. Evet, hadi bakalım.
Çizgiye çarptı.
Son 14 saniye. Bütün özel güçleri kullanmalıyım.
Çok kritik saniyeler başladı. Buzladı. Kafa vuruşu geldi.
Buzladık da bir işe yaramadı ki. Tüh, gol yedik.
Gözler kafayla attı. Gol!
Lanet olsun.
Gol kafayla.
Hayır. <laughs>
Ve maç bitti.
Evet, şu an 1-1 oldu. Ve takipçimiz de şu anda çok çok özel bir maç yapacağız.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Şu anda yapacağımız maç inanılmaz bir heyecan konusu olmuş olacak. Çünkü bu maçı yenen ne yapmış olacak? Tabii ki de kazanmış olacak. Rövanşı bakalım alabilecek miyiz? Ben alacağımıza inanıyorum. Ya nasıl yenildik ya? 1-0'da öndeydik. 1-1 oldu ama eminim kazanacağız sevgili arkadaşlar.
Gerçi odaklanmak istiyorum. Gerçekten. Ama yani bu arada size de önerim. Yani sizin de böyle oynadığınız oyunlar varsa sizlerle de böyle etkinlikler yapabiliriz sevgili öğrenciler. Bu takipçimiz çok istedi. Biz de oynamayı. Rövanş. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Hayır. Evet. Ya vallahi çok heyecanlandım. <laughs> Kazanmamız lazım.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Evet. Evet Ercan Taner.
İki oyuncuya da başarılar.
Bravo. Evet. Biraz savunma yapmam lazım.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Evet. Biraz Ay.
İlk gol çok hızlı geldi.
Vallahi her golde tırsıyor. Elim titriyor artık.
Topu direğin dibine doğru.
Evet. Çok güzel.
İnanılmaz bir gol.
1-1. 1-1 oldu.
Nefis.
Biraz geri çekilmem lazım ve hadi gol.
Havadan vurdu.
Hadi gol. Hadi gol.
Direk.
Hadi. Hadi ya.
Oyuncu donduruldu.
Aha dondum.
Ortada buz muz kalmadı.
Buz muz kalmadı vallahi.
İyi vurursa oyuncu dondu.
Biz dondurduk. Hadi hadi.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Tüh be.
Güzel bir kafa vuruşu.
Kart yiyeceğiz vallahi. At golü be.
Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Hadi gol.
Direğe çarptı.
Hadi yemeyeceğim.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
İşte bu.
Oyuncuların süper güçleri hala bekliyor.
Vallahi gol yemeyeceğim. İşte bu be. 2-1 çok güzel.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Çok güzel oldu ve ya üf, bu da olmaz ki ama ya.
Yukarıdan hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Kendi kalemize attık ya.
Harika kurtardı.
Hadi bakalım.
Büyük kafa.
Evet büyük kafa.
Artık kalan son 45 saniye. Maçta çekip mükemmel bir kafa golü.
Gol. 3-2. İşte bu. İşte bu. Gerçekten çok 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 güzel.
Beraberlik golü her an gelebilir. Golü üstten arıyor.
Evet. 4-2. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu. Artık bu top çıkmaz. Şimdi onlar düşünsün.
Üstten gol peşinde.
Şimdi onlar düşünsün.
Gol geldi.
5-2.
Gol geldi.
Evet.
Bu fark kapanabilir.
Vallahi gol geldi.
Aniden büyük kafa kullandı.
Kapanmayacak.
Maçta son düzlüğe rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Ve 6-2 oldu. İşte bu. İşte bu. Rakibin morali bozuldu.
Ceza sahasına doğru bir kafa ve gol.
Tüh. Biz de fazla konuştuk herhalde.
Her şeyi kurtarıyor.
Hayır.
Her şeyi.
Evet, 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 evet. Bunu da kurtaramayacak ve gol.
İşte bu kadar.
İşte bu. İşte bu kadar. İşte budur.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Rakip artık şaşırdı diyebiliriz sevgili öğrenciler.
Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Baya baya. <laughs>
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Evet biz de şaşırdık herhalde. Biz tabii heyecandan şaşırdık ya. Maçı artık aldık yani maçın daha kurtuluşu yok.
Maçın son düdüğü yaklaştı. Çenesine çarptı.
Rövanşı almış olduk sevgili gençler. Bu arada fotoğrafını da çekip
Yukarıdan gol peşinde. Yok böyle bir gol.
paylaşacağım bunu da. Onu da söyleyeyim.
Artık son maalesef kendi kalesine gol attı.
Evet. Evet 12 oldu. 12 oldu.
Kafayla topu uzakla hakem maçı bitirdi.
İşte budur. İşte budur. İşte budur. Rövanş aldık. Sözel Akademi olarak rövanş aldık ve bayağı şu anda reklam geliyor. Reklamı kapatmamız lazım. Şöyle yaparsak evet, reklamı da kapatmış olduk. Ve gördüğünüz gibi oho maşallah baya baya reklam geliyor. Bu reklamı da kapatalım şöyle sevgili öğrenciler. Evet, bu reklamı da kapattık. Maç bitti. Maç bitti ve bu maçı gerçekten çok güzel bir şekilde evet.
Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Evet gerçekten öyle. Bu maçı da aldık ve çok güzel bir şekilde galip geldik. Rövanş aldık. Çok mutluyum. Ya sonu bayağı heyecanlıydı bu arada, onu da söyleyeyim. Gerçekten çok çok güzel Bir karşılaşma oldu. Aranızdaki maçlar 2-2 ama sonuçta önceki maçtı o. Bugün biz 3-1 yaptım. Bugün 2-1 yendim ve sizi de yani böyle maç yapmaya davet edebilirim tabii ki de sevgili arkadaşlar canlı yayında. Farklı oyunlar da oynayabiliriz. Bu arada evet, bu görüntü gerçekten çok güzel bir görüntü işte şöyle. Evet, gerçekten çok güzel diyoruz ve sevgili öğrenciler, yayınımızı birazdan tamamlayacağız. Ama bir kez daha istiyormuş. Hadi bakalım bir kez daha oynayalım. Aramızdaki maçları da bir şey yapabiliriz ya. Bir kez daha mı oynayalım? Bir kez daha mı istiyorsunuz? Oo, bakın Berfin diye bir istek var ama şu an tanımadığım için bir şey diyemiyorum. Eğer takipçimizse YouTube'dan bana yorum atabilir ve sonra onu da kabul edebilirim. Evet. Aylak Abaküs, meydan okumak istiyor musun hala? Hala beni yeneceğini düşünüyorsan evet, son bir kez daha bir şeyler yapabiliriz. Son bir maç yapabiliriz. Evet, bakalım. Eğer gönderecekse yaparız. Göndermeyecekse de şu anda kapatacağım sevgili arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir etkin. Oo bak istiyormuş. Tamam, evet, son maç. Bu son maç olsun, tamam. Normalde rövanşı aldık ama hadi bunu da alalım. Aramızdaki maçları da böyle 2-2'den 3-2'ye çevirelim. Bakalım.
Maç başlıyor.
Evet.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Evet, ben de öyle diliyorum.
Top yükseldi.
Evet.
Bakalım kim vuracak?
Ben vuracağım tabii.
Çok hızlı bir gol.
İşte bu 1-0. Sözel Akademi farkıyla 1-0 öndeyiz.
Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
İşte budur.
Bu kez kafayla gol geldi.
İşte budur. Yani hocam öyle hayat dersi de olmaz. Biraz da oyun sahalarında görelim sizi dediniz.
Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarla buluştu.
İşte biz de böyle görüyorsunuz yani yeniyoruz.
Havadan vurdu.
Gerçekten yalnız bu işi çok iyi oynayan takipçilerimizin olduğuna eminim.
Oyuncu buz kesti.
Ama olsun.
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Büyük kafa zamanı.
Aha, kesin gol yedim.
Fark açıldı. Gol!
Ya yazık değil mi küçücük adama koskoca adam geliyorsun.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Kafa vuruşuyla gol geldi.
İşte budur. İşte budur. Hoppa.
Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Aha.
Top direğe çarptı.
O top gol olmaz.
Kafayla attı.
Oldu.
Gol! Gol kafayla.
Şöyle bir moral bozucu emoji.
Hayır, hayır, tribünler kızgın. Kendi buz kesti.
Buz kesti ve gol oldu mu?
Buzlama kullanıldı.
Aa, tüh be.
Artık kalan son 45. Bir kafa ve gol.
Ne güzel gol yedim ya.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Var var. Kapanmayacak fark var. Öyle bir dünya yok diyoruz ve golü atacağım ya ben.
Yerden yuvarladı.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır.
Şansını kafayla denedi.
Oğlum ne kadar amatör bir oyuncuyum ben ama yine de güzel bir.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Kale direğini akıllıca kullandı.
Hadi bakalım.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Hadi. Tüh.
Mükemmel bir kafa golü.
Ay.
6-5. Goller arka arkaya geldi. Fark kapanacak gibi görünüyor. Top sürerek gol peşinde. Puanı kim alacak?
Bu arada evet hadi.
Son saniyelere girdik. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Maçta son 5 saniye.
Vallahi kaleden çıkmam daha. Çıkarsam gol yiyeceğim çünkü.
Hakem oyunu değiş. Hakem son düdüğü çaldı.
İşte budur. İşte budur.
Bu zor maç bitti.
Ve aramızdaki maçları da kazandığımıza göre yayınımızı bitirebiliriz sevgili arkadaşlar.
Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Gerçekten önümüzdeki maçlara bakacağız diyoruz ve sizleri de <laughs> sahalarda görmek isteriz. Başka türlü oyunları da indirip sizin için böyle canlı yayında yapabilirim. Ara sıra böyle oyunlar, etkinliklerde yapacağız. Bundan da memnun kalacağınızı düşünüyorum sevgili öğrenciler. Abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımız çok aktif bir şekilde yaşamına